Atatürk Havalimanı'nda inşasına başlanan bin yataklı hastanenin zemin betonu dökülmeye başlandı. Hummalı çalışma havadan görüntülendi.
Zemin temizlendi, beton dökme işlemine başlandı. Atatürk Havalimanı'na inşa edilecek olan bin yataklı hastanenin yapım çalışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk Havalimanı'na bin yataklı pandemi hastanesi yapılacağını duyurdu. Hastanenin açılışı için kırk beş günlük süre vermişti. Bu açıklamanın ardından havalimanında adeta seferberlik ilan edildi. İş makineleri karınca misali çalışmaya başladı. Havalimanının apron bölgesinde ilk olarak zemin temizleme çalışması yapıldı. Hafriyatlar kaldırıldı, zemin düzleştirildi. Ardından alana mikserler yanaştı. Beton dökme işlemine başlandı. Beton dökme işleminin ardından hastane hızlı bir şekilde inşa edilecek. kırk beş gün içerisinde hastanenin hizmet vermesi bekleniyor.